Ona nasılsın dediler. Dilim ondan şikayet ede ede yoruldu. Nimetlerini yiye yiye de dişlerim yıprandı. Ne kötü insanım derdi. Tasavvuf nedir dediler. Daima çalışmak ve açgözlü olmamak. İhlas nedir dediler. Şeytanın bozamadığı, kiramen katiplerinin yazamadığı, İnsanoğlunun da bilemediği bir şeydir. İhlas, kul ile Mevlasının arasındaki bir sırdır derdi. O zat ki Ebu Hasan Müşenci. O doğduğu topraklardan çok uzaklarda yaşadı. Irak ve Damaşk bölgesinde birçok alim ve sufi ile sohbette bulundu. Ebu Bekir Şibli Hazretleri de bunlardan biriydi. Günün birinde doğduğu topraklar olan Müşenci'ye döndü ama orada zındıklıkla suçladılar. O da Nişapur'a göç etmek zorunda kaldı ve orada vefat etti. Çalışkandı, sadıktı. İhlas ile yükü çekerdi. Tek rengi vardı, o da tevhiddi. Bir gün genç bir çiftçi, burada zahit bir Türk var mı dedi. Onu söylediler. Yanına gitti. Ey şeyh dedi, eşeğimi sen çaldın. Şeyh de, ey genç, seni ilk kez görüyorum. Ne kadar dese de genç tutturdu sen çaldın diye. O da en son dayanamadı, mecbur kaldı. Ya Rabbi dedi, beni bu durumdan, bundan satın al dedi. Biri çıka geldi. Ey genç, eşeğim bulundu dedi. Şeyhe döndü genç çiftçi. Şeyhim, biliyordum sen çalmadın. Ama senin o nur yüzünü görmek istedim ve amacıma erdim. O gerçekti, hakikatti. O Resulullah Efendimizin ahiret için acele edin sözüne talipti. Bir gün abdesthanede gönlü ona şunu dedi. Şu gömleği şu dervişe vermen gerekir. Hizmetçisini çağırdı aceleyle. Bu gömleği şu fakire ver dedi. O da neden bu kadar acele ediyorsun deyince, korkuyorum ki şeytan yolumu keser ve gönlüm bu düşünceden soğur derdi. O hakikati yaşayanlardandı. Nefsini zelil etti, şu sözü söyledi. Kim nefsini zelil eder, Allah onu aziz eder.
İşte o zat zındıklıkla suçlandı. Dua isteyenlere Allah seni senin fitnenden korusun derdi. Tasavvuf için de eskiden tasavvuf yani hakikat vardı, ismi yoktu. Şimdi de ismi var, hakikat yok. Allah-u Zülcelal hakikati yaşamayı, gerçeği görmeyi, doğruyu bilmeyi, yanlıştan yüz çevirmeyi, nefsimizi zelil etmeyi ve o güzel aşk dolu tevhidi yaşamayı bizlere nasip eylesin. Kalın sağlıcakla.